Kayalar Grup Europe, Kayalar G M Baş firması olarak on bir Nisan iki bin yirmi dört tarihinde Danimarka'dan herkese selamlar. Bayramın ikinci günü de durmak yok, seçime devam diyoruz. Hayvanlar gördüğünüz üzere bizim boyumuzda yüksek kalitede excellent dediğimiz, eee, mükemmel ötesi genetiğe sahip Danimarka hayvanları. Müşterimiz Burdur'dan geldi. Yusuf Kılıçarslan Beyler, kendisi veteriner hekim, kendisi veteriner hekim olarak tek tek hayvanları inceleyerek meme yapılarını, eee, cidogo boylarını, ayak tırnak yapılarını, göğüs yapılarına bakarak hayvanları seçti. Karantinaya koyduk. Hayvanları kendi çiftliğine indirecek. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Kayalar firması olarak nasıldık, nasıl bir seçim oldu sizin için? Süreç nasıl ilerledi?
Allah Allah razı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Zor şu dar zamanda imza yöneticiniz.
Evet.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Hızlı bir seçim oldu.
Çok hızlı bir seçim oldu.
Yüksek kalitede herhalde hayvanları beğendiniz.
Ben beklemiyordum, bu kadarını beklemiyordum.
Evet.
Ee, arkanızdan kim konuşuyorsa artık yazık, üzülüyorum onlara.
Evet.
Kaba söze gerek yok.
Çok teşekkür ederiz. Ee, hayvanları da nasip olursa en kısa sürede karantinası burada biter bitmez kendisine teslim edeceğiz. Sizler de bu üstün genetikli hayvanlara sahip olmak isterseniz iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Dur yavrum. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum o zaman.
Allah razı olsun, teşekkür ediyorum.
Evet, tekrardan İnşallah devamını da bizler bekleriz, hazırız.
Allah utandırmasın inşallah. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle her zaman.
Eğer, eğer memnun kaldıysanız biz her zaman hazırız.
Allah'ın izniyle yedi tır seçimimiz tamamlandı. Müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun. Ee, hiçbir şekilde sorunu yaşamayacaklarını düşünüyorum.
Evet.
Allah'ın izniyle. Gerisi hikaye.
Ülke üreticimize hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Selamlar.